Merhaba arkadaşlar. Uğur arkadaşımızın Karanlık İzler isimli kanalında yaptığımız askeri tarih ve edebiyat konulu canlı yayın sonrasında çektiğim 3. videoya hoş geldiniz. İlk ikisini izlemiş olan arkadaşlar bu 3. videonun konusunun aslında Balkan Savaşı ve 1. Dünya Savaşı'nı konu edinen eserler olacağını önceden biliyordu. Maalesef onların çoğu diğer kütüphanemde kaldığından küçük bir değişiklik yaptım ve bu videoda 2. Dünya Savaşı'nı konu edinen edebi eserlere yer verdim. Canlı yayında not alamamış veya hiç izlememiş arkadaşlar için yabancı yazarlar tarafından yazılmış ve dilimize çevrilmiş askeri tarih içerikli kitapların kapak resimleri ile arka planda kısa bilgilerin verildiği bir sunum yapacağım. Doğal olarak İkinci Dünya Savaşı üzerine yazılmış edebi eserler, biyografi, anı, roman, kurgu roman, hikaye ve bizdeki örnekleri az da olsa alternatif tarih tarzında oluyor. Uğur'un programında yaptığımız sıralamaya uygun bir biçimde ilerleyerek Rus edebiyatından başlayalım. Ve bu bağlamda karşımıza çıkan ilk isim de Konstantin Simonov. Kendisi İkinci Dünya Savaşı'nda Ordu Gazetesi Kızıl Yıldız'ın savaş muhabiri olarak askerlik yaptı. Gerek cephede gerekse cephe gerisinde bireyin mücadelesini gazetesine gönderdiği yazılarda dile getirdi. Bunun yanında savaştan esinlenerek milliyetçi ve devrimci görüşlere yer veren şiirler de yazdı. Ama kendisine ün kazandıran şiir, eşine yazdığı Bekle Beni şiiri. Bu savaş boyunca bütün ülkeye yayılmış ve birçok askerin ezberlediği bir şiir haline gelmiş. Burada bahsetmek istediğim eseri de bir üçleme. Doğal olarak İkinci Dünya Savaşı öncesinde ve savaş esnasında yaşananları anlatıyor. İlk kitap 1952 yılında basılmış Silah Arkadaşları başlığıyla. İkincisi 7 yıl sonra basılıyor Yaşayanlar ve Ölüler başlığıyla. Üçüncüsü de 1964 yılında İnsan Asker Doğmaz başlığını taşıyor. Bu kitaplar ülkemizde sosyal yayınlar tarafından piyasaya verildi 1960'lı yılların ikinci yarısında. Sonrasında da E-yayınlarından çıktı 1970'lerin ilk başında, ilk yarısında. Bunları hala bugün sahaflarda uygun fiyatlara bulabilirsiniz. İşin ilginç tarafı özellikle ilk kitapta Stalin'i çok överken son kitapta ince eleştiriler yapar. İlk iki cilt 250-300 sayfa civarındayken son eser yanlış hatırlamıyorsam 700 sayfayı aşar. Bu eserleri dışında daha sonraki yıllarda Savaşsız 20 Gün ve Bir Daha Görüşmeyeceğiz başlıklı başka eserleri de yayınlanmıştı. Yanılmıyorsam Cem Yayınları tarafından. Ben bunları okumadım ama yazarın tarzını beğenen arkadaşlara tavsiye ederim.
Bir sonraki Sovyet yazar Ilya Ehrenburg. Onun yazdığı eser de yine bir üçleme. Paris Düşerken, Fırtına ve Dipten Gelen Dalga başlıklı. Genelde kitaplar 400 sayfa civarında. Onun hikayesi İkinci Dünya Savaşı ile birlikte başlıyor. Fakat son eseri İkinci Dünya Savaşı'nda kurulan yeni dünyayı anlatıyor. Özellikle Soğuk Savaşı. Ama serinin bütünlüğü açısından 3. kitabında okunmasını tavsiye ediyorum arkadaşlara. Benim aklıma gelen Sovyet yazarlar bunlar. Şimdi yavaş yavaş Alman kökenlilere geçelim. Onların içerisinde İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yayınlanan eserler, edebi eserler arasında en önemlilerinden birisi Willy Heinrich tarafından yazılan Das geduldige Fleisch. Hani bunu dilimize tercüme etmeye kalkarsak insan nelere katlanabilir şeklinde bir tercüme yapabiliriz. Orijinali 1955 yılında basılmış. Kendisi Doğu cephesinde çarpışıyor. Romanında da bir astsubay yaratıyor. Astsubay Steiner. Onun ağzından kendisinin savaş esnasında Doğu cephesinde yaşadıklarını anlatıyor. Savaşın anlamsızlığını ve daha da önemlisi Wehrmacht, Alman ordusu içindeki subayların bir kısmının nasıl rütbe ve şöhret için kendi emrindeki askerleri ölüme gönderdiklerini anlatıyor. Kitap yayınlandığında çok büyük bir ses getiriyor. Yaklaşık 30-40 milyon satıyor. Daha sonraları da zaten filme çekiliyor. Yazar da sanırım çok para kazandığından dolayı bu konuyla ilgili başka bir kitap yazmıyor. Farklı konularda eserler veriyor. Şimdi tekrardan kitaba dönelim. Bu 1972 yılında bizde Hürriyet Yayınları tarafından yayınlanmış. Yaklaşık 600 sayfalık bir eser. Tercümesi çok güzel. Rahmetli Tomris Uyar yapmış tercümesini. Genç arkadaşlar da kitabı okumamış olanlar belki Cross of Iron, Demir Haç filminden hatırlarlar. 1977 yapımı Sam Peckinpah direktörlüğünde James Coburn ve Maximilian Schell oynuyor. Filmi mutlaka seyretsinler. Seyretmiş olanlara da kitabı tavsiye ederim. Sabırla okusunlar. Çünkü 600 sayfayı 1,5 saatlik filme pek yerleştiremiyorsunuz, olmuyor. Pişman olmayacaklardır. Bir sonraki eserin yazarı tam Alman olmasa da bu tarz edebiyatın en ünlülerinden birisi Askerin Öyküsü başlığıyla yayınlanmış olan Guy Sajer'in eseri. Orijinali 1967 yılında Unutulmuş Asker başlığıyla çıkıyor. Ülkemizde 1972 yılında yayınlanmış ilk defa. Tercümeyi de Adnan Cemgil yapmış. Guy Sajer ilginç bir kişilik. Annesi Alman, babası Fransız ve aslında bir çizgi roman çizeri.
Doğu cephesinde işler kötüye gitmeye başlayınca Almanlar Fransa'daki Alman kökenlileri de askere almaya başlıyorlar. Bu yüzden Guy Sajer, Wehrmacht'taki en ünlü tümenlerden birisi olan Grossdeutschland tümeninde savaşın sonuna kadar çarpışıyor. Orada yaşadıklarını da bu 430 sayfalık eserde anlatıyor. Gerçekten sadece ülkemizde değil, bütün dünyada okumayı sevenler arasında çok ünlü bir eserdir. Tavsiye ederim. Bir sonraki kitabımızın Theodor Plivier tarafından yazılmış. O da bir üçleme. Hürriyet Yayınlarından çıkmış 1978 yılında Seçkin Cılızoğlu'nun tercümesiyle. Başlıkları Moskova, Stalingrad ve Berlin. Zaten bu başlıklardan da anlaşıldığı gibi Doğu cephesinde yaşadıklarını anlatıyor savaşın sonuna kadar. İşin ilginç tarafı yazar aslında Birinci Dünya Savaşı'na katılıyor ve ilk defa 1930 yılında o savaş boyunca yaşadıklarını anlattığı romanıyla ün kazanıyor. Birinci Dünya Savaşı'nda İmparatorluk donanmasında bir korsan ticaret gemisinde tamı tamına 453 gün boyunca tayfalık yapıyor. Yani yaklaşık bir sene 3 ay. Orada yaşadıklarını sonradan kaleme alıyor, ün kazanıyor. Fakat kendisine en azından bizde tanıtan eseri bu bahsettiğim üçlü Moskova, Stalingrad, Berlin. Sahaflarda da bulunabilecek kitaplar. Şu son baktığımda gözüme çarpmadı bir üçlü olarak ama tavsiye ederim. Arkadaşlar arasınlar, okusunlar, güzel bir eserdir. Şimdi Almanlardan yavaş yavaş Amerikalılara geçelim. 1950'lerde Amerikalılar arasında bir takım ünlü yazarlar çıktı, savaşa katılmış olanlar. Bunların içinde en ünlüsü James Jones'un yazdığı From Here to Eternity. Dilimize İnsanlar Yaşadıkça diye çevrilmiş. Zaten filmiyle çok büyük ün kazanmıştı bizde. Herhalde 1950 ile 1970 nesli arasında filmi seyretmeyen kimse yoktur. Hatırladığım kadarıyla Japonların Pearl Harbor baskınından başlayarak savaşın sonuna kadar yaşananları anlatıyor kurgu roman şeklinde. Bir sonraki isim Herman Wouk. Kendi anılarından yola çıkarak yazdığı bir eseri var. 1951 yılında Pulitzer ödülü alıyor. Caine Mutiny isimli. Bu altın kitaplardan 1974 yılında İsyan başlığıyla çıkmıştı. Bunun hatta 1954'te çekilmiş güzel bir filmi de var. YouTube'da veya başka yerlerde bulabilirlerse seyretsinler. Kendisi İkinci Dünya Savaşı'nda bir mayın destroyerinde görev alıyor. Savaş başladıktan bir süre sonra bazı destroyerler mayın yerleştirme ve tahribi için modifiye ediliyorlar. Yazarı bizde tanıtansa altın kitaplardan iki cilt şeklinde çıkan Savaş Rüzgarları başlıklı eseri. Bunun ilginç bir hikayesi var. Yıllar sonra oturuyor tekrardan anılarını bu sefer bütün İkinci Dünya Savaşı'nı içerecek bir şekilde anlatacak bir kitap yazmaya kalkıyor. Fakat bakıyor 1000 sayfayı aşacak, o zaman ben bunu ikiye böleyim diyor.
İlk olarak bizde 1973 yılında E-Kitaplar tarafından yayınlanmış. O dönemlerde bilhassa 1980'lerin başında bu tarz ünlü kitaplar Amerika Birleşik Devletleri'nde, Anglo-Sakson dünyasında çok çakmış kitapların dizilere aktarılması başlanmıştı. Televizyon gittikçe daha büyük bir güç kazanmaya başlıyordu. Oradan biz gelen bu diziyi seyrederek biz Herman Wouk'u tanıdık ve Altın Kitaplar'da sağ olsun o dönemlerde E-Kitapların daha önce bastığı kitapları alıp tekrardan basarlardı. Yani bendeki basımlarda aslında bu 1983 yılında Altın Kitaplar'dan çıkmış olan iki cilt. İlgisini çekecek olan arkadaşlara 7 bölümlük bir dizi var, onu tavsiye ederim. Yine aynı isim altında Savaş Rüzgarları, başrolünde Robert Mitchum oynuyor. Sonra yazar orijinal kitaba ikinci bir eserle devam ediyor. War and Remembrance diye. Orada da hani savaşın ikinci kısmını anlatıyor. Onunla ilgili yine bir mini seri var. Bildiğim kadarıyla da bu ikinci eser dilimize çevrilmedi ya da benim gözümden kaçtı. Yazdığı eserleri Hollywood tarafından filme çekilen son isim de Cornelius Ryan. İki tane kitabı var. En Uzun Gün ve En Uzak Köprü isimli. En Uzun Gün tahmin edebileceğiniz gibi Normandiya çıkarmasını müttefikler gözüyle anlatıyor. 1964 yılında Okay Yayınevi tarafından basılmış. 20 yıl sonra da Kastaş Yayınevi'nden çıkmış. En Uzak Köprü'de 1978 yılında Milliyet Yayınları tarafından basılıyor. Enver Günsel'in tercümesiyle. Her iki kitap da çok güzeldir. Her ikisinin de filmi var. Hem filmi seyredin hem kitapları okuyun. Çünkü Cornelius Ryan'ın tarzı çok güzel ve kendisi bu iki kitabı yazmadan önce çok sayıda kaynak araştırıyor, çok sayıda bu muharebelere katılmış olan her iki taraftaki askerlerle görüşüyor. Hoşunuza gideceğinden eminim dersem fazla abartmış olmam. Bu gazetecilerin yanına bir de Nobel ödülü almış olan John Steinbeck'i ekleyelim. Onun Bir Savaş Vardı isimli küçük, çok küçük bir eseri var. Milliyet Yayınlarından çıkmış, 1982 baskısı bende. John Steinbeck 2. Dünya Savaşı'nda 1943 yılından itibaren savaş muhabiri olarak çalışıyor. Aslında kitap da o esnada yazdığı makalelerden oluşuyor. Rahatlıkla okuyabileceğiniz küçük, güzel bir kitap, güzel bir tercüme. Gördüğünüz gibi Milliyet Yayınları, Hürriyet Yayınları 1970'lerde ve 80'lerin ortasına kadar gayet güzel tercümeler yaptırıp kitaplar yayınlıyor. Bunların hepsini sahaflardan rahatlıkla bulabilirsiniz. Şimdi gelelim macera romanlarına. Tabii ağırlıklı olarak İkinci Dünya Savaşı'nı konu edilen. Bunların arasında yine aslında yazdığı romanlar filme çekilen ünlü bir isim var. O da Alistair MacLean.
Kendisi bizzat Royal Navy Kraliyet Donanması'nda İkinci Dünya Savaşı boyunca görev yapmış. Benim okuduğum ilk kitabı Baskan Yayınlarından Neretva Cehennemi başlıklı kitaptı. Sonradan televizyonda filmini seyredince Navarro'nun toplarını keşfetmiştim. Biraz önce bahsettiğim yazarlara kıyasla daha az araştırma yapmıştır. Kurgu kısmı daha çoktur. Bunu da eklemem gerekir. Şimdi şu ana kadar İkinci Dünya Savaşı'nı konu edinen ve filme çekilen yazarların eserlerinden bahsettim. Bu eserlerde mümkün olduğu kadar çok araştırmaya dayalı eserlerdi. Şimdi daha çok bundan sonrasında da fiktif, yani macera romanı diyebileceğimiz eserlere yer vermek istiyorum. En tanıdık isim Jack Higgins. Ona dünya çapında ün kazandıran eseri de aslında Kartal Kondu. Önce roman ama daha sonra filme çekilince ünü daha da çabuk bütün dünyaya yayılıyor. Seyreden arkadaşlar hatırlarlar, 1976 yapımı Michael Caine, Donald Sutherland gibi çok iyi aktörlerin oynadığı bir film. Pek bilinmez o kitabın bir de devamı var. Bizde bile yıllar sonra çıkmıştı. İsmi Kartal Süzülürken. Senaryosu ilk kitap kadar güçlü olmasa da gerçekten neredeyse kaldığı yerden devam ediyor ve büyük bir zevkle okunuyor. Ben Jack Higgins'ın tarzını çok seviyorum. Yani kelimenin tam anlamıyla su gibi akıyor. Bazı yerlerde bazı karakterler yüzeysel olsa da yani fazla da abartmaya gerek yok tabii. Eninde sonunda macera romanı ama arada bir rahatlıkla okunabilecek güzel eserler yazar. İkinci Dünya Savaşı'nı konu edinen veyahut İkinci Dünya Savaşı'nda başlayıp sonrasında devam eden. İşte bunların arasında Soğuk Rıhtım var, Tilkinin Gecesi var, Fırtına Burnu var. Bu eserlerin içinde en zayıf olanı da bence Hitler'in Günlüğü. Güzel başlıyor fakat sonra bir noktadan sonra gerçekten çok zayıflıyor. Güzel bir senaryonun harcandığı eserse Sabah. Merak eden arkadaşlara tavsiye ederim, okusunlar. Bir sonraki isim ise yeni nesillerin daha çok Bourne üçlemesiyle tanıdığı Robert Ludlum. Onun İkinci Dünya Savaşı'nı konu edinen iki tane kitabı var. Miras ve Tristan İhaneti. Bu ikincisi Tristan İhaneti aslında daha çok bir rasusluk romanı. Şimdiye kadar bahsettiğim bütün bu eserler genelde bizde Altın Kitaplar tarafından yayınlandı. Arada bir İnkılap veyahut Remzi Yayınevi de ya yeni baskılarını yayınladılar ya da ender de olsa bir veya iki kitap yayınladılar. Bunların dışında pek bilinmeyen fakat benim sevdiğim bir yazar var. O da Derek Lambert. İki tane güzel kitabı var benim hoşuma giden. Rus Kıskacı ve Şifre. Bunlar Milliyet Yayınlarından çıkmıştır. Tavsiye ederim arkadaşlara. Evet, macera romanı yazarları benim aklıma gelen, burada yer verdiklerim bunlar. Tabii şimdi İkinci Dünya Savaşı konu olunca aslında olmazsa olmaz iki tane isim var. Bunlardan birisi Paul Carroll.
Öbürü de Sven Hessel. Bunların her ikisinin de hayranları vardır. Aslında bu her iki isim de ayrı birer video çekmek gerekir için. Çünkü özellikle Sven Hessel'ın yanılmıyorsam 14 tane kitabı var ve hepsi de dilimize çevrilmiş. Paul Carroll'ın daha az kitabı var ama eserleri özellikle 70'li ve 80'li yıllarda ülkemizde çok yayınlandı, çok satıldı. Şimdi Sven Hessel dediğim gibi 14 kitabı bu programda, bu videoda tanıtmak istemiyorum. Başlı başına bir konu. Hemen hemen hepsini okudum. Bir iki tanesi hariç bir yerlerde duruyorlar. Bir gün okuyacağız. Biz 80'li yılların başında keşfettik. 70'lerin sonu, 80'lerin başı. Çok akıcı bir tarzı vardır onun da. Fakat sonra ben yurt dışına çıkıp Almanca bir iki örneğini elime geçirip kendisiyle ilgili bir iki haber okuduktan sonra biraz soğudum. Çünkü Danimarkalı bir yazar ama anlattıklarının büyük bir çoğunluğunun aslında fiktif olduğu iddia ediliyor. Çok tartışmalı bir konu. Dediğim gibi onunla ilgili bir gün bir video çekeriz. Paul Carroll ise bildiğimiz eski bir SS propaganda uzmanı diyelim, subayı. Kendisinin dilimize çevrilmiş birçok eseri var. Baskan'dan çıkmış, Kastaş'tan çıkmış. Hatta çevrilmemiş bir de eseri var. Almanca işgal, invazyon diye. Tabii ki Normandiya çıkarmasını anlatıyor Almanların gözünden. Paul Carroll'ın anlatımı çok güzeldir. Fakat bir yerden sonra o kadar çok Alman ordusunun cesaretinden ve taktik üstünlüğünden <laughs> bahseder ki bir yerden sonra sizi sıkmaya başlar. Yani iş artık gerçekten propagandaya dökülmüştür. Dediğim gibi başlı başına birer video hak eden iki ayrı isim bunlar. Şimdilik bu kadar. Daha aslında mutlaka gözümden kaçan bir takım kitaplar olmuştur. Umarım konuyla ilgilenen arkadaşlara biraz bilgi verebilmişimdir. Seyrettiğiniz için teşekkürler. Bol okumalar.